Davetçi olan bir Müslümanın Allah'a insanları davet ederken hikmet sıfatıyla sıfatlanması şarttır. İster önceki derslerde anlattığımız gibi bu davet sadece insanlara Allah'ın dinini duyurmak, yani tebliğ dediğimiz şey olsun, ister bu davet terbiye olsun. Yani insanlar Allah'ın dinini kabul ettikten sonra onları İslam davetine taraftar kılmak için yapılan mücadele olsun, fark etmez. İkisinde de hikmet temel esaslardan bir tanesidir. Şimdi umumen normalde bir önceki dersimizden de hatırlarsınız. Ee, biz diyoruz ki davet konusunda Müslümanların öncüsü ve örneği peygamberlerdir. Davet konusunda Müslümanların öncüsü ve örneği peygamberlerdir. Yani bir insan insanları Allah'a davet etmek istiyorsa önce Kur'an-ı Kerim'de anlatılan peygamberlere bakacak. Bu peygamberlerin sıfatlarını tespit edecek. Ondan sonra bu sıfatlar ile sıfatlanmaya çalışacak. Ta ki Allah Azze ve Celle'nin razı olduğu şekilde bir davetçi olabilsin. Çünkü hatırlıyorsanız kardeşler ilk derslerimize döneceğiz. Ben size bir kaide anlatmıştım. Demiştim ki davet de diğer bütün salih ameller gibi bir salih ameldir. Tekrar ediyorum, davet de diğer bütün salih ameller gibi bir salih ameldir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ اِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. İnsanları Allah'a davet eden, salih amel işleyen ve ben Müslümanlardanım diyen daha güzel sözlü kim vardır? Davet bizim hayatımızda var olan salih amellerden bir tanesidir. Hatırlarsanız her salih amelin veya yapılan herhangi bir amelin Allah'ın katında salih olabilmesi için iki tane şartın onda mutlaka bulunması gerekir. İster bu sözlü ameller olsun, ister bu organlarımızla yaptığımız ameller olsun fark etmez. Fakat yaptığımız o amelin, o eylemin Allah'ın yanında salih olabilmesi için mutlaka iki şartı kendinde bulundurması gerekiyor. Bunlardan birincisi neydi kardeşler? Bunlardan birincisi ihlastı. Yani Allah Azze ve Celle ihlasla yapılmayan hiçbir ameli kullarından kabul etmez. İnsan Allah'a davet ederken önce ihlası öğrenmesi gerekir. Bunu zaten anlatmıştık geçen derslerimizde. İkincisi nedir kardeşler? Yaptığımız amelde mutabaat olması gerekir. Yani yaptığımız amel peygamberlerin yaptığı amellere uyması gerekir veya peygamberlerin yaptığı şekilde o ameli yapmamız gerekir ki o amel Allah'ın katında makbul bir amel olabilsin. Yoksa Allah nasıl ki e, yapılan işte diyelim ki bir namaz kılarsanız ve o kıldığınız namaz peygamberin kılmadığı bir namazsa Allah Azze ve Celle bunu reddediyorsa, bir zikir halkası kurarsanız ve bu yaptığınız zikir peygamberin yaptığı zikir gibi bir zikir değilse Allah bunu nasıl ki reddediyorsa aynı şekilde yaptığımız davet, eğer peygamberlerin davetine muvaffakat etmez, içerisinde ittiba olmaz ise Allah azze ve celle o daveti kabul etmez, ona salih amel veya Allah'a davettir demez. Peki bizim davetlerimizin kardeşler mutabaat olabilmesi için veya Allah azze ve celle'nin e, bu amele salih amel diyebilmesi için ne bulunması gerekiyor? Peygamberlerin davet yaptığı şekilde davetimizin davet olması gerekiyor. Bunun yolu da nereden geçer? Peygamberlerin davet yaparken edinmiş oldukları sıfatları edinmekten geçer. Bunlardan bir tanesi hikmet sıfatıdır. Bakın Allah azze ve celle Davud aleyhisselam için ne diyor? Davud aleyhisselam için diyor ki وَشَدَدْنَا مُلْكَهُ وَآتَيْنَاهُ الْحِكْمَةَ وَفَصْلَ الْخِتَابِ. Biz Davud'un mülkünü sağlamlaştırdık ve biz Davud'a hikmeti verdik diyor Allah azze ve celle. Davud aleyhisselam Allah'a insanları davet ederken Allah azze ve celle'nin ona verdiği hikmet ile davet etti. Aynısını Lokman aleyhisselam için de söylüyor ki Lokman aleyhisselam için olanı bizim için çok önemlidir. Niye? Çünkü Lokman suresi Kur'an-ı Kerim'de birebir davetin en güzel örneklerinden bir tanesidir. Yani inşallah ileride gelecek zaten anlatacağız. Mesela peygamberlerin umumi davetleri var. Bir de peygamberlerin birebir yaptıkları davet var. Yani işte Lokman Aleyhisselam'ın kendi çocuğuna davet yapması gibi. Ve bu sadette yani Allah Azze ve Celle Lokman'ın birebir davetini anlatırken diyor ki وَآتَيْنَاهُ الْحِكْمَ وَآتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ. Biz Lokman'a hikmeti verdik enişkur lillah. Allah'a şükretmesi için. Allah'a şükret diye Lokman Aleyhisselam'a hikmeti verdik. Aynısını Allah Azze ve Celle Resulullah'a da söylüyor. وَاَنْزَلَ اللّٰهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ. Allah sana kitabı ve hikmeti indirdi. Bakın bu ifadeye dikkat edin. Allah peygambere sadece kitabı indirmemiştir. Allah sana kitabı ve hikmeti indirdi. Yani hikmet semadan inen bir şeydir. Hikmet semadan inen bir şeydir kitap ile beraber ve Allah sana bilmediklerini öğretti. Umumen hikmet konusu Kur'an-ı Kerim'deki en önemli konulardan veya İslam'daki en mühim kavramlardan bir tanesidir. Çünkü Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor يُؤْتِ الْحِكْمَةَ مَنْ يَشَاءُ وَمَنْ يُؤْتِ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. Allah hikmeti dilediğine verir. Ve Allah kime hikmeti vermişse şüphesiz ki ona çokça hayır verilmiştir. Yani Allah tarafından hikmete muvaffak olan, sözlerinde ve amellerinde hikmet sahibi olan insanlar Allah tarafından çok büyük bir e, hayırla mükafatlandırılmışlardır diyor. Bu umumen hikmet. Fakat söz konusu davet olduğu zaman hikmet o zaman vacip olur. Yani Allah'a davet görevini üstlenen Müslümanların hikmeti öğrenmeleri, hikmeti kendilerinde ahlak haline getirmeleri vacip olur. Bunu nereden çıkardık? Çünkü Allah azze ve celle peygambere diyor ki "Ud'u ila sebili rabbike bil hikme." Rabbinin yoluna insanları hikmet ile çağır. Biliyorsunuz Allah peygamberine bir şey emretmişse ve bu emri bozan başka bir unsur olmadığı müddetçe bu emir o emredilenin vacip olduğunu gösterir. Allah peygamberine bir şeyi nehyetmişse bu nehi bozulmadığı müddetçe nehyedilen şeyin haram olduğunu gösterir. Bu söylemiş olduğum usul kaidelerinden bir tanesini şu anda zikretmiş oldum. Yani Allah peygambere kendi yoluna insanları hikmet ile çağırmasını emrettiğinde biz anladık ki insanları Allah'ın yoluna hikmet ile çağırmak bu Müslümanların üzerine vacip olan şeylerden bir tanesidir. Onun için bu anlatacağımız konu kardeşler, özellikle davet yapan Müslümanların bunun bir farz olduğunu, bunun bir vacip olduğunu bilerekten namazı öğreniyor gibi, orucu öğreniyor gibi, zekatı öğreniyor gibi davetçi olan Müslümanların hikmeti de öğrenmeleri gerekir. Hatta burada şunu söyleyeyim size, hani faide babından, hikmet o kadar önemli bir şeydir ki Allah azze ve celle peygamberini kendi huzuruna almadan önce kalbini hikmet ile doldurduktan sonra onu kendi huzuruna aldı. Buradan ne anlayacağız kardeşler? Şunu anlayacağız. Demek ki hikmet bir insanı kamil sıfatlara götürür. Yani bir insanın en güzel anlamda olgunlaşması, kemale ermesi hikmet sıfatıyla mümkündür. Ondan dolayı Allah peygamberi kendi huzuruna alırken onu en kamil ve en olgun bir şekilde almak istedi. Ve bundan dolayı da peygamberinin, Habibinin kalbini Allah azze ve celle hikmet ile doldurdu. Hikmet ile doldurduktan sonra onu kendi katına aldı. Bu bizim için de geçerli. Yani insan olarak, birey olarak olgunlaşmak istiyorsak, kemal sıfatlarına ulaşmak istiyorsak ki bu her insanın istediği bir şeydir. Bunun yolunun nereden geçtiği bellidir. Bunun yolu hikmetten geçer. Yani kitaptan ve sünnetten öğrenilen ve vakada tecrübe ile pekiştirilen şeye hikmet diyoruz zaten. E bundan geçer.